Yaklaşık 50 kursiyerimizle birlikte içlerinde hacıların eteklerinde oturmalarına rağmen ilk defa burada olanlar da var. Bu 50 kursiyerimizle birlikte bugün buradaydık.
Yukarısı çok güzel. Erciyes'i bu kadar yakından görmek çok mutlu olduk yani. Her yer beyaz ve güzel yani.
Hacılar'da oturuyorum. Doğma büyüme Hacılar'dayım, yani Kayseri'deyim. Daha önce hiç Erciyes'e gelmedim. Ben burayı böyle bu kadar güzel olabileceğini hiç düşünmemiştim. Kızağa bindik, teleferiğe bindik. Yukarısı çok güzeldi, çok eğlenceliydi.